Arkadaşlar merhaba. Bugün Launchpad S kutu açılımını yapacağız birlikte. Öncelikli olarak Launchpad nedir bundan bahsedelim. Çok geniş kullanım amaçları var ve çok farklı özellikleri var. Ancak kısaca bahsetmek gerekirse dijital ses işleme istasyonları aracılığıyla kullanılabilen bir müzik aleti diyebiliriz Launchpad'e. Ön yüzeyi bu şekilde görüyorsunuz. Resim var. Arka yüzeyine geçecek olursak farklı dillerde Launchpad'in ne olduğundan bahsedilmiş kısaca. Burada minimum işletim sistemlerinin ne olması gerektiğinden bahsedilmiş aletin düzgün bir şekilde çalışması için. Burada da genel özelliklerinden bahsedilmiş. 64 butonunun olması, FL Studio ve Ableton Live aracılığıyla çalışması gibi. Kutumuz bu şekilde. Kutu içeriğine baktığımız zaman şöyle faturası. Öncelikli olarak şuna bakalım. Bu size gönderilmiş olan bir kodu içeren kağıt. Novation Music internet adresi. Burada da zaten adres bilgileri var. Oradan giriş yapıp bir kullanıcı oluşturuyorsunuz ve bu kodla Launchpad'i kullanabileceğiniz program olan Ableton Live'ı indirip kullanabiliyorsunuz ve kullanmaya başlıyorsunuz. Bu kodu içeren bir kağıt çıkıyor karşımıza. Şunu daha sonra bakalım. Bu anladığım kadarıyla Launchpad Ableton arayüzüne göre düzenlenmiş bir alet tasarlanmış. Burada FL Studio özelliklerine uygun bir şekilde olan bir çıkartması var. Bu çıkartmayı buralara yapıştırıyoruz ve FL Studio'ya uygun hale getirmiş oluyoruz kullanılabilirliği açısından. Böyle bir kitapçık var, 4 sayfalık. Burada da işte ilk kurulumundan nasıl bağlanması gerektiğinden bahsedilmiş. Bağlandıktan sonra Ableton'da yapılacak ayardan bahsedilmiş ve Launchpad'in farklı oturum modlarından bahsedilmiş. Bu modlar Session modu, kullanıcı 1, kullanıcı 2 modu ve mikser modu. O modlardan bahsedilmiş. Tabi İngilizce olduğu için bilgilenmek zor. Ancak bunun daha geniş kapsamlı anlatımı var bende. Onu bir tercüman aracılığıyla Türkçe'ye çevirip sizlerle de paylaşmak istiyorum daha sonraları. Bu şekilde Launchpad gördüğünüz gibi çok bir ağırlığı yok. Yarım kilogram yoktur sanmıyorum. Büyüklüğü kıyaslayacak olursak şu kadar bir büyüklüğe sahip. Arkada kaydırmaz tabanları var. Ve bir tane kablosu var. Tek kablo. Bir ucunu bilgisayara bağlıyoruz. Bir ucunu Launchpad'e bağlıyoruz. Bu arada Launchpad'in arka yüzeyinde yer alan kod ile kutumuzun arkasında yer alan kod aynı olmak zorunda. Bunun kontrolünü de yaparsınız aldıktan sonra. Tek giriş yeri var Launchpad'in. Kendinden bir ses çıkışı yok. Bilgisayara bağlanılıyor ve bilgisayar ses çıkışını kullanıyor. Yani bilgisayarsız boş bir alet. Bilgisayara taktıktan sonra ve Ableton'la birlikte kullanılan bir alet. USB taktıktan sonra direkt tanıdı zaten ve bu şekilde kullanıma başlayabilirsiniz.